Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İlker ve ben <laughs> ne yapıyor? İlker ve ben Left dört Dead iki'de e, ikinci bölüm bir ve ikinci checkpointleri geçeceğiz.
Geçiş bölümü bir ve ikinci checkpoint. Onu yapacağız.
İşte, işte o. Hadi devam edelim.
Zorluk derecesi normal arkadaşlar.
Zorluk derecesi de normalde.
Ya buraları hemen geçiyoruz.
Bence easy yapsaydık ya.
Yok oğlum ya, normal bile kolay.
Normal çok zor oluyor.
Normal bile kolay ya bunda. Ondan sonrakiler zorlaşıyor işte. Lan zombi niye benden kaçıyor?
Silahımı doldur. Ne?
Zombi benden kaçıyor.
Aynen, daha demin de daha deminki turda da kaçıyordu bir tanesi benden.
Hayvan evladı benden kaçıyor.
Şey, diğerlerine haber veriyor, geliyor herhalde.
Yok, bir şey düşüyor ondan galiba, o yüzden kaçıyor. Mesela molotof düştü ya, ondan düştü işte.
Aynen, molotov.
Şu asker var ya, ondan düşüyor.
O kaçanlardan.
Camı da kır.
Bir şey diyeceğim, bu arabanın alarmı çalıyor mu?
Yani deneme bence.
Hı, çalmıyor.
Gel.
Hadi. Ya o nereden geldi lan bu?
Ne oldu lan?
O ayı nereden geldi tank?
Tank mı var lan gene? Lan ben ben kaç oğlum. Kaç al, Mert açık alana çek, açık alana çek, açık alana.
Lan niye ben? Ya niye ben? Niye ben? Yardım edin.
Açık açık alana.
Oğlum yardım et.
Lan bana geliyor şimdi.
Bu ne oğlum?
Niye gel oğlum, oha.
Oğlum ölmüyor.
Kaç oğlum kaç.
Lan yanıma da geldi.
Lan bana geliyor şimdi. Bu ne lan böyle?
Ölmedim lan hala.
Bu, oğlum niye buradan çıkıyor bu? Normalde çıkmaması lazım.
Nasıl çıkmaması lazım? Keşke aslında bak, bunu kapatıp buraya girecektik.
Normalde böyle olmaması lazım.
Zombiler kapı açabiliyor mu?
Kırıyorlar.
Of, o zaman daha kötü.
Neyse cam basmak kendine.
Bu ne işe yarıyor? Aferin, bas. Bak bunun botlar işe yarıyor. Can basıyor en azından.
<laughs>
O yüzden öldürmeyelim botları. Ee, bir şey diyeceğim, burada bir yerde bomba olması gerekmiyor muydu?
Öldürelim diyorsun sen ama.
Geçen oynadığımda sanki vardı.
Burada şurada. Ya o nerede?
Oynamam. Oynamış.
Ha buradaydı galiba. Yo.
Hayır, geçenki şuradaydı oğlum.
Burada burada.
Ne?
Adrenalin, adrenalin şeysi çıktı al işte.
Adrenalin şeysi ne? Buna nere? Oo, bu ne?
Mert geçen arabalar ateş edince ne olduğunu gördün değil mi?
Ne?
Arabalara geçen ateş edince ne olduğunu gördün değil mi?
Evet, arabalara ateş edince,
O yüzden ateş etme. Üstünden de geçme.
üstünden geçince de mi?
Üstünden geçince de oluyor.
E, arkadaşlar arabalara ateş edince, peki şöyle bir şey yaparsam?
Yapma yapma yapma.
<laughs> Lan sal be.
Tamam, sık.
Bir canım gitti lan.
Düşün benim
doksan dokuz canım kaldı.
arabaları ateş edince arkadaşlar şey ya da deyince ee, ne çalıyordu la? Ha şey alarm çalıyor.
Alarm, alarm çalıyor.
Ama minibüste çalmıyor.
Mesela minibüse çıkarsam bir şey olmuyor bak.
Bazılarında tabii.
Bazılarında. O şansa bağlı.
Bunda çalar mı?
Bir dakika, şurada bir şey mi olması ya?
Bak bunda alarm var. Böyle yananlarda alarm oluyor.
Ha.
Bence öyle.
Ama mesela bunun alarmı var.
Bak aynen bunun var.
Ya al işte ya.
Aynen bunun var.
Gir gir içeri gir.
Aç kapı. Aa, burada kapı yok.
Dur dur şurada şurada.
Çabuk git, arkandayım.
Lan aşağı düştüm.
Aa. Ha ben girdim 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 girdim.
Mert oğlum dur dur aşağı düştüm.
Nasıl durayım lan ben? Şu kapıyı yiyorlar lan bunlar.
Mert geri gel.
Canavarlara bak. Bu canavarlar ne biçim lan? Aa, oha arkamdan da geliyor. Ben şu kapıyı kapatırsam tam o iki tane zombi karı.
Bir salak bu şey. Aç da kapıyı.
Ne biçim yaptı lan bu? Oğlum niye kapıyı açıyorsun?
Kapat kapıyı şimdi. Heh. Güzel oldu.
Peki kapıdan geçebiliyorlar mı tamamen kırılınca kapı?
Burada açılıyor mu? Hı.
Ne oluyor lan, buradan da yiyor.
Lan. Kapıyı kırıyor lan.
Aa! Lan zıplayanmış. Korktum. Şu.
Oğlum bot ölüyor ha.
Aha gel gel gel. Bomba. Hop. Çok güzel oldu.
Evi kurtardı. Kapat şu kapıyı da.
Siz düğüne mi gidiyorsunuz lan ikiniz? Ne, niye böyle giyindiniz? Bunlar düğüne falan, düğünden mi kaçmışlar zombiler?
Oha, motor testleri var. Scar çıktı be.
Kendime can basıyorum. Ya da dur bakayım şu dombiliği, dombiliği bulsana bana, dom, dombik.
Basma oğlum. Basma şimdi bak.
Gel buraya topik. Gel gel dombik. Aha, lan gel gel gel.
Mert ateş. Yan, yanıcı cephane koydum ha.
Ne?
Yanıcı cephane koydum al.
Nerede?
Şurada.
Ya bunu sen mi açtın? Ben bunu alacağım diye canımı harcadım dombiye. Dur bakayım burada can. Ha buradakini kim aldı? Hangisi daha iyi?
Ne?
Bu mu? Bu mu?
Öndeki daha iyi. altmış mermisi fazla.
Şu mu?
Hadi Mert gel gidelim.
Ben şunu alacağım. Hadi gidelim.
Ne oluyor lan, kapı kırılıyor bir tane.
Ha sonunda aydınlık bir yere çıkabildik. Ne yapıyor lan bu? Oğlum düğünden kaçmış lan bunlar.
Dur ya. Alan.
Oha.
Burada cadı cadı vardı galiba. Aa! Lan.
<laughs> Gene sen.
Aa, bir şey diyeyim mi ben ee, şey ateş şeyi aldım yani, ateş mermisi.
Ha.
Yanıcı mermi.
Ha.
Ee, on, aldıktan sonra o silahı, sonra silah değiştirdim.
Ee.
Yani bu silahta yanıcı mermi yok. Bir de buradan gelsene, niye oradan gidiyorsun?
Olabilir.
Ama buraya kadar.
Mert ışı, Mert ışığını kapa bu sefer.
Hayır, açacağım. Nerede o cadı?
Bak şeyin üstünde. Geldi.
Aha orada.
Lan lan lan. Ayağa kalktı bak Mert.
Çıldı. Lan yine çıldırdı.
Bak bana geliyor bana bak.
Aa ağla.
Bana geliyor bana geliyor bana geliyor. Vur şunu vur şunu. Lan ne ya abi bak. Çünkü.
Bak benim sayemde kurtuldun var ya.
Nasıl ya?
Oğlum niye cadıyı çıldırttın? Bir de bana diyorsun ha.
Lan sadece baktım ya.
Lan. Bu ne lan?
Ha bak can.
Of of can can can. Bunu da ver. Bu ne? Bok bunu istemiyorum. İğne daha iyi. Ulan niye düğünden mi kaçıyor? Aynen düğün gibi bir yer lan bu. Bak demiştim düğünden mi kaçıyorlar diye.
Ne?
Düğünden kaçmış bunlar. Şunu ver. Ha, git lan. Hadi gel. Hadi. Hadi. Sen de ayakta dur ha.
Gel Mert.
Oo burada tüp, tüp buldum. Tüpü ne yapacağız?
Ne buldun?
Tüp.
Gel hadi gel.
Bak tam ortaya yakacağım bak izle.
Mert bitti Mert ha. Birinci checkpoint'i bitirdik.
Lan ne çabuk.
Hadi gel.
Of ulti hızlandım lan. Nereden çıkıyoruz?
Gel lan hadi.
Heh bitti.
Birinci checkpoint.
Daha bitmedi. Hadi gel gel gel. Lan. Ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi birinci checkpoint'i bitirdik. İkinci checkpoint'i bitireceğiz. İkinci. Ye, bir de şunu ver. Şunu da alayım. Bir şey diyeceğim. Sence Deagle mı daha iyi yoksa ikili silah mı?
İkili daha iyi.
Emin misin?
Evet.
Ama Deagle tek atıyor.
Hadi gel gel hadi devam.
Bunu alacağım ya. Değişiklik olsun. Hep aynı şeyi kullanıyorum.
Ha bu arada bu bölüm bu bu ikinci bölüm şey üç şey ha.
Lan, lan bu kim?
üç e, checkpoint.
Nasıl?
Yani dört değil de üç checkpoint burası.
Alsana, al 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 al.
Bende var bende var. Aa ne o? Ne o?
Can.
Tamam basıp alayım.
Tamam bas.
Hadi gel.
Lan bot aldı.
<laughs> Boşuna bastım. Bana da öyle oldu bir kere.
Olsun, bir şey olmaz.
Bence de bir şey olmaz.
Bot bana basar oğlum canım azalınca.
Aynen, bot zaten basıyor.
Doğru değil mi yani?
Ama kimin canı daha az sana basıyor yani, sana değil yani. Kim bomba attı?
Ben attım. Lan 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 lan.
Hadi hızlı gidelim.
Hay ağzına.
Niye kalıyorsun oralarda?
Mert göremiyorum ben.
Gel. Oğlum niye bıçakla savaşıyorsun? Normal bir silah alsana eline.
Tek atıyor bu. Hem de çoklu vuruyor.
Silah daha iyi, uzaktan vurursun. Tamam hadi.
O zorda kalırsa bıçağı çekiyor.
Tamam hadi hızlı gidelim.
Lan bir dakika.
Neredesin?
Hadi.
Gel. Bura nere, bura nere, bura nere? Buradan.
Oradan değil şuradan.
Ben buradan.
Al işte bak ciğerinde cadı var.
Ne?
Atlarsa, bana atlarsa söylerim ben cadı.
Kim? Cadı mı?
Evet yeni cadı var.
Ha gel lan, ev buldum. Molotof var. Başka. Sen nereden geldin? Oha, burada da mı kapı vardı?
Ha.
Aha şunu alayım. Hadi gel.
Ne yapıyorsun lan?
Kapıyı yakmaya çalıştım. Oğlum niye ben yanıyorum?
Kaçtı lan.
Dur. Ee, silah değiştireyim mi? Bu ne? Oo güzelmiş lan, biraz bunu kullanayım. Ee. <gasps> Atladım yanlışlıkla.
Beni göremiyorum ya.
Lan yanlışlıkla atladım, yardım edin.
Neredesin?
Öldüm öldüm öldüm.
Abi ikinci defa göremiyorum, bu ne?
Abi.
Neredesin lan, aşağıda mı?
Nasıl girdim lan ben buraya? Yanlışlıkla. Bana silah atsana oradan. Atamazsın ki.
Atılmıyor ki.
Ya. Yanlış silah aldım. Ha cadı sesi duyuyorum.
Ha, ağlıyor.
Ha dur lan, buradan çıkabilir miyim? Nerede cadı?
Bilmem ki, görmüyorum.
Bak görürsen vurma. Ben vuracağım.
<laughs> Bu da vurma derdinde ya. Lan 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 lan.
Ne oldu lan? Cadıya mı vurdun yine?
Bot. Lan bana ne saldırıyor?
Kim?
Bak. İkidir bana aha bot beni işe işe iyileşiyor.
Ha gel buradan gideceğiz, buldum.
Abi Rochelle çıldırttı yazdı orada. Bana da
İlker bu evet arkadaşlar. Ee, bura nere? Ha gel, silah buldum. Ah yardım lan. Korktum lan, silah değiştiriyorum. Niye öyle? Tam ikili aldım ben silah. Ee, burada lan kim attı? Öf, hiçbir şey göremiyorum. Aha yangın merdiveni buldum, gel.
Oha! Mert.
Bu ne? Öh, bu ne lan?
Silah.
Bana ver.
Hayır. Benim.
Bir kere, bir kere sıkayım, bana ver. Bak yakar, yakarım ha.
Çüş. Mert. Sesin bir dakika dur, bunu sola saklayacağım.
Neyi?
Şimdi bıçakla kapışayım biraz katanayla.
Gel. Lan.
Oğlum ekran kan oldu full ya.
Benim de. Ama benim senin kadar olmuyor çünkü sen bıçakla.
Yakın dövüş kapışınca öyle ekran kan oluyor ya.
Hala sönmemiş. Aa düşüyordum. O senin aldığın silahlar neredeydi?
Burada.
Nerede?
Elimde.
Gel burada bir şey buldum ha. Sandık sandık gibi bir şey buldum.
Ne var? Aç bakayım.
Aha. Tam lazım olan.
Dur şunu içeyim o zaman, alayım bir tane daha.
İç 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 iç. Aynen bir tane daha al, bir tane daha iç.
Tamam bir tane daha alıp bir tane daha içeyim.
Aynen sınırsız.
Tamam hadi gidelim şimdi.
Tam kalsın. Ee, bu ne? Ee, tamam hadi gidelim.
Yanlış yere girdim. Ben aşağı ineceğiz ha buradan.
Hadi.
Nerede? Oğlum çok geride kalmış.
Geldim. Hayır ya. Yanlış yere atladım. Ha, gerçi geldim. Lan zombi. Aşağı mı iniyoruz? Oğlum şu şeyi bıraksana. Normal silah al bence. Ha, bundan var bundan. Molotof atıyorum, molotof atıyorum.
Atma atma atma.
Atmak zorundayım.
Sen mi geçeyim?
Ee, bu ne işe yarıyor?
Mert beni içeri bıraktın.
Elektroşok. Şu an ölmezsiniz herhalde ya. Canınız hepinizin var.
Mert molotofta yanıyorum ama.
Lan.
Buradan, aha bu ne?
I'm grabbing some fire bullets.
Aa gelin, yanıcı mermi kutusu buldum.
Grab a fire bullet.
Şş, İlker gel.
Gerek yok bana.
Hey, everybody grab some incendiary ammo.
Bunun için gerek yok.
Ben bıraktım yanıcı mermiyi.
Nereye bırak?
Bak burada dışarıda. Bu ne?
Bakayım nerede?
Salgın. Aa,
Zaten benim silah tek atıyor, bir de yakıyorum üstünü.
yaktım burada. Oha. Niye bu kadar çok yandı? Bu ne? Lazer. Yes.
Molotofu kim attı?
Ben. Aha bu ne? Yok, nişancı mı bu? Bunu alayım mı?
This here sniper.
Bir de bunu alırsam nasıl olur? Oo, çok şekildir ona ben bunu kullanacağım.
Mert hadi. Lan Mert Mert!
Geldim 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 geldim.
Lan lan lan!
Niye önden gidersen böyle olur.
Oğlum gelin, geldiniz diye.
Oo, nerelere girdik lan biz, bodrum katı falan filan. Aha, mermisi.
Altınlar hep beni buluyor ha.
Mermisi çok iyi bunun da ya. Oha. Niye önüme geçtin? Tam vurdum, önüme geçtin.
Lan ne oluyor?
Yanıyor yanıyor yanıyor. Ortalık yanıyor. Tamam ben şu silahı alayım. Hadi gidelim.
Kim vurdu oğlum bana?
Guess this shit's already mowed.
Sen şu, niye ileride gidiyorsun?
I don't know, but
Ha? Ee. <gasps> Ay!
<laughs>
Lan! Lan! Atla atla.
Atladım atladım.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Oğlum bu ne?
Ben hiçbir şey göremiyorum, öylesine sıkıyorum. Ya hayır ya, ölmeyeyim lütfen, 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 lütfen.
Ölmezsin lan.
Kendime can basacağım.
Şuradan ben...
Yardım et. Lan.
Healing. Cover me, please.
Mert merdivenden çıkar.
Oh yeah.
Lan nasıl düştüm ben orada ya?
<laughs> Önüne bak lan bana. Sığınağa koşun.
Sığınak nerede?
Aa can var lan bir tane daha.
Bitti mi bu bölüm?
Bitecek. Sığınağa koşun dedi. Şimdi şey yapacağız galiba. Buradan koşacağız.
Hadi koşalım.
Dur kendim.
Bu ne çaldı? Oha. Bu, hadi atlıyorum ben. Buradan atlayamayız ki istesek de.
Mert ben atladım. Ben atladım abi. Gel gel gel.
Hmm, oğlum niye atlıyorsun? Ah be. Oraya yetişseydim çok süper olurdu. Hadi hadi hadi. Oğlum niye bodrum katına iniyoruz ki biz? Niye böyle bir şey yaptık?
Gel lan. Oğlum koruyun beni az.
Oğlum, bir de yavaş gidiyoruz. Bunlar koşuyor. Arkayı korusunlar şunu.
Benim yirmi mermim kaldı yalnız ha. Bu reload edilmiyor bir de.
Benim daha var. Sen diğerlerini kullan şimdilik. Aynen onu kullan.
Lan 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 lan.
Gel. Şuradan çık çık çık. Ee, benim arkamı korusana.
Mert bitti bitti bitti.
Aa. Gel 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 gel. Hadi İlker hadi.
Abi, abi botu sattım.
Lan hadi botu sat, boş ver oğlum botları. Biz bitirsek yeter.
Abi mermim bitti, sadece katana kaldı bende. Silah yok mu oğlum burada? Mert gel gel gel.
Oğlum hiçbir şey göremiyorum. Ha, ışığımı açmamışım. Şş, arkandan koşuyorlar. Arkana bak, arkana bak.
Sık sık. Önünü koruyorum ben. Öndekileri vuruyorum.
Şu an korkmaya başladım biliyor musun?
Lan bir şey olmaz gel.
Mermim de azalıyor. Lan ne oluyor? Nereye? Lan?
Mert ben yarıyorum, sen çık önümden.
Ana.
Ben yarıyorum.
Lan.
Gidiyorum ben.
Hiçbir şey göremiyorum ki.
Sen sıkma yeter. Of, ekran kan oldu, hiçbir şey görmüyorum. Ananı. Ekran kan oldu full.
Bu ne?
Hey, up the ladder.
Bitti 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 bitti. Hayır hayır, üstüme atlama. Lan Hunter üstüme atlama. Lan bu ne lan?
Lan bu ne? Al şunu.
Ben kaldım lan. Şş, bana ha, kendine bas sen.
First aid kit.
Mert bitti gel. Bitti mi?
Yürü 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 yürü.
Nerede bitiyor lan hani?
Oğlum hani sığınağa koş sığınağa koşuyorduk?
Bitti bitti.
Yes. Geliyor yine geliyor.
Oha.
<laughs> Kapıyla öldürdü.
İçeri attı zombi.
Hadi hadi gir artık ya dombile.
Zombi havada kaldı. Yeah.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha çok Left dört Dead ikinin videolarını gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.